Hop, selam. Ben Jensen. Bugün Cult of the Lamb'in demosunu oynuyoruz. Güzel bir yapıma benziyor. Ha, deneyeceğiz. Oyun kontrolce göre yapıldığı için konsol ama klavyede alışıyoruz artık. Şu an günah keçisi gibi geziyoruz etrafta. Yani keçiyiz. Yani güzel ama işte. İsmi güzel. Önce bir oyuna başlamaya gidelim. Yani Canal of Sacrifice. Canal to be Sacrifice. Yani onlar da konuşuyor işte kendi aralarında. Ama oyun dört başkası gibi bir şey olacak ihtimal. Çünkü dört tane kapısı var, bunun ileride göreceğiz. Şu an öldük. Bizi kurban ettiler. Nasıl geçeceğiz konuşmayı? Geçemiyorum konuşmayı niyeyse. Şu an Space'i görmüyor. Oyun. Ha, sen geçti. Kısaca özetleyeyim. Şu an öldük. Yani öldüğün yanındayız. Adam diyor ki benden korkmana gerek yok. Çünkü şu an sana ihtiyacım var. Seni geri hayata döndürebilirim ama bunun bedeli olacak diyor. Benim adıma diyor bir tane cult kurmanı istiyorum. Kabul ediyorsan seni canlandıracağım diyor işte. Yani cult değil şey. Ona da bir tane şey nasıl diyeyim? Aklım gelse. Kültün Türkçesi, cult'ın Türkçesi neydi? Koloni veya şey işte. Onun adına bir kilise bir şey. Kilise değil de. Topluluk kuruyoruz işte onun adına. Hep intikam vakti. Selam Moruk'a geri geldik.
Herkes güzel. Oyun başı tek atabiliyorsun. Hızlı hızlı. Bunda connect düşüyor mu? Düşmüyor. İlerleyelim. Sonra mekana gidelim en güzeli.
Umbadana Bandarba. Dombarapakandai. Uganaba Dombayamba.
İşte Rahip gibi bir şey. Kaçmamıza yardım edeceğiz falan diyor. Sen kaçtı çok. Yardıma ihtiyacın yok. Hiç çıkmıyor mu da buradan da şey kırıyorsun? Oyun konuya göre yapıldığı için bir tık işte C ile vuruş işte adam şey zor oluyor. Para alırız. Nasıl alırız envantere? Evet, kendisi otomatik alıyormuş. Bu nereye gidiyor? Bir altında. Aşağı mı gidiyor, gitmiyormuş. İlerleyelim. Gerçi burada bir şey yokmuş. Tamam, çıkalım da. Bir altın aldık sadece. İki tane kontrolleri değiştirme şansımız var mı? Bunu herhangi bir tuşa atayamıyoruz. O kötü. Kaydetme ya. Kontrolü değiştiremiyoruz. Evet, erken ölecek gibiyiz. Bir altında.
Havuz. Gel. Tamam, havuzu. Abi başka birini kurban diyorlar.
Isebara Banbara Usnapat.
Evet tamam, bunu kurtarıp kendi şeyimize katacağız. Evet, sürekli bulmak işe yaramıyor. İlk bir süre sonra kayıtlanmamız gerekiyor. Gel kardeşim, gel bizim klana gel. Gel kardeş gel. Tamam, yeni takipçimizi kazandık.
Ena Nemera Unsambareba Ulua.
Tamam, güvendeyiz. Tamam, kırmızı onu şey yapacak. Transfer edelim sana şey.
Unsai Taisnorismra.
Tamam.
Insabaras.
Şimdi cult. Tamam, 3 dakika sürmüş. Bir takipçi aldık. 35 kilimiz var. 4'te altınımız var. Bir takipçi. Güzel.
Uganaba Domba Isebara Unsai Tais.
Tamam. Şey işte. Malzeme toplayıp kendi kilisemize topluluğumuz için şey toplayacağız. Böylece yeni takipçiyi karşılıyoruz.
Shalamba.
Ha, farklı şeyde customize edebiliyoruz. Sen tilki ol ya. Beyaz tilki ol. Marklı, imza marklı gezelim. Yani speed %10'u var ve 10 fate var işte. Tamam, güzel. Hazır. Ya sen ağaç topla. Ben de odun kırayım onu. Sen odun topla, ben taş kırayım.
Bandana Bandena Neme.
Yani bunlar yemek falan yapmamız gerekiyor. Derileri aldım. Mine. Zor kırarız gibi de neyse.
Ama daha kolay kırılıyormuş. Çünkü kaya kırılmaz. İşte vurabiliyoruz, kuşa vuramıyoruz. Yemek toplayalım biraz da. Hepsini kıralım. Uğraşmayalım. Koşalım. Bro. Geiger. Onu kır. Tamam. Şimdi. Bizden bir tane işte kamp ateşi yapmamızı istiyor. Yani nereye yapıyorlar seçebiliyoruz. Güzel. Bir tane yapalım. Ha, takipçimize yardım ediyor. Tamam, yemek pişirme. Şeylerin karnını doyuruyoruz. Bu kültün karnını biz doyuruyoruz. Yani bayağı bir şey. İşte ekonomisinden yemeğine, inancından dekorasyonuna. Bayağı bir şey var. Güzel. Şimdi yemek pişirme vakti.
Ustabatandaraka. Unsambara Dumbara Isabara Unsambara.
Ama parayla takipçi satın alacağız. Yani takipçiyle şey yapacağız. Daha fazla para kazanıp daha fazla takipçi alacağız falan. Ya yemeği şey yedi. Arkadaş yedi. Biz yiyelim artık. Bu ne? Ha, şeyleri buraya top koyuyorlarmış. Malzemeleri. Yani bunlar da dört büyük düşman işte o demin bizi idam edememizi sağlayanlar. İdam değil, kurban edememizi sağlayanlar. Tamam. Bir takipçimiz olduğu için bu kapıyı açabiliyoruz. Yani takipçimiz dua edip kapı açmamıza yardım ediyor. Açıklara gideriz. Darkwood'a gidiyoruz. Ha, bize hem silah hem kılıç veriyor tam. 3 canımız varmış. Al, silah olsun. Eksimiz olur, havalı olur. Bu ne? Tamam, nasıl kullanıyoruz bunu? Ha, curse'le şey yapabiliyoruz yani. Büyü atabiliyoruz böyle.
Desem çok zaman o kullandığımız şey zamanla doluyor. 3 altın. Güzel. Yani bunları öldükçe şey kazanıyoruz. Ekstradan o büyü gücünü kazanıyoruz. Bu Z ile attığımız. Ha, isimleri atabiliyoruz öyle. Güzelmiş. Solda ne var ona bakalım. Alışamadım kontrollere. O benim ters yapıyorum. Sonra her yeri geçtikten sonra bize bir sandık veriyor. Her bölüm geçtikten sonra. Öldük. Ya kontrole alışamadım ya şey. Shift'e dodge'uyorsun, C ile vuruyorsun. Çok garibime gidiyor. Ne? Bu da böyle bir yapımdı. Daha çıkmadı. Çıkınca da alır oynarım da şu kontrol çözümleri lazım. Çok şey rahatsız edici. Ya koda kol takacağım, kol oynayacağım. Evet. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Jensenn Out.